Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mineral filtreli güneş kremlerinden bahsedeceğim. İlk bahsedeceğim ürün Rovectin markasından. Bunda hem çinko oksit hem de titanyum dioksit bulunuyor. İnce yapılı ve içerisindeki demir oksitten dolayı hafif renkli bir ürün. Biraz böyle yağlı olacakmış gibi geldi ama cilde oturduktan sonra pudralı bir yapıya dönüşüyor. Parfümsüz ve esansiyel yağsız bir ürün. I'm From markasının da içeriğini gerçekten çok beğendiğim için denemek istedim. Bence en başarılı içeriğe sahip olan ürün bu. İlk içerik olarak da pirinç özü bulunuyor. Hafif parfümlü bir ürün ama hemen uçup gidiyor. En beğendiğim ürünlerden bir tanesi oldu. Yapısını da çok sevdim. Skin1004 ürünü de hafif bej renge sahip bir ürün. İçerisinde hem çinko oksit hem de titanyum dioksit bulunuyor. Esansiyel yağlar da bulunuyor ama hızlıca uçup giden bir kokusu var. Ciltte böyle hafif bir ton eşitliği sağlıyor. İçerik listesinde ben çok başarılı buldum. Son olarak da Seul ziyaretinde aldığım bir üründen bahsedeyim. Bunda ilginç bir şekilde sadece titanyum dioksit var. Zannediyorum diğer UV emici içeriklerle beraber bu SPF oranını tutturmuşlar. Yapısı çok güzel olsa da bu sebepten dolayı tekrar alacağım bir ürün olmaz. Mineral filtreli ürünlerde mutlaka çinko oksit olmasına dikkat ediyorum. Koruyuculuğunun daha güçlü olması açısından.